Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber yanımda Esma var. Kemik kırma oyunu oynuyoruz. Esma ses çıkar. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben varım. Ama video çekmeden önce de bana kızıyorsun.
Ne?
Ay daha yeşillik bu.
Aktifleştir. Uçayım pervane gibi.
<laughs>
Uçayım amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Önceki oyunumuz neydi Ahmet, söyle.
Bir kayma oyunu ama işte oyun oynadık, çektik videomuzu ama
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 10.000 beğeni, ay 10.000 abone, <laughs> 100.000 like gelince şey yapacağız.
Abone. Bir yemek yapacağız. Evet, ameliyatçılık.
Arkadaşlar 100.000 plaketimiz gelip gelmez onunla beraber sizde şey yapacağım.
Yüzümüzü göstereceğiz.
Evet.
Merak edin birazcık. Birazcık merak edin.
He he ho. He he ho.
Gelmeseydin.
He he ho.
Ahmet. Ahmet Efe'nin kardeşi geldi arkadaşlar.
Efendim tamam.
Şimdi kemiklerimi, gerçek kemiklerimi bu kıracak.
He he he. Yani sessiz olun. Görüyorsunuz salak bir ailemiz var.
Muhammed'i de göstererek mi lan? Bir şey gelince yüzümüzü göstereyim.
Gösteririz. Gösteririz.
Dur Muhammed.
Sen susacaksan gösteririm.
Sana boy boy.
He he ho. Motherfucker bitch. Bitch you. Amına koyayım. Senin ananı.
Ahmet Efe. Bu arada arkadaşlar bir de ev vlogu çekeceğiz. Değil mi?
Yok, çekmeyeceğiz.
Ya çekeceğiz. Ay! Arkadaşlar sizce biz çocuk muyuz, genç miyiz?
Yok.
Yorumlara yazın. Çocuk muyuz, genç miyiz? Sakın söyleme Ahmet. Yorumlara yazın, bekliyoruz. Yorumları okuyacağız Ahmet'in.
Şu an sana inat söylerdim ne?
Ama bilsin, bilmeye çalışsınlar. Sonra zaten söyleyeceğiz. PUBG oyununu da söyleyeceğiz.
Tamam.
PUBG oynadıklarına göre bir şeyler dersiniz ama size... Lan! Muhammed nereye gittin? Ya Muhammed!
Lan burada spawn oldum lan. Hay ananı.
Arkadaşlar Muhammed çok tatlı. Yiyeceksiniz. Ama birazcık da yaramaz. Ne? Ne o?
Hı.
Bu! Ay ver onu.
Ahmet sizin balon patladı mı?
Yok.
Nerede?
Ne bileyim.
Muhammed patlatmış gibiydi. Elinde turuncu bir şey var. Arkadaşlar. Neyse söylemeyeceğim. Aklıma bir şey gelmiyor. Evet patlamış Ahmet.
Eğer 1 milyon abone olursam Esma'nın götüne şiş sokacağım.
Hayır.
<laughs>
Ahmet arkadaşlar ne olur yapmayın bunu bana.
Atarsanız yapacağım.
Ya. Ya! Leyla teyzeye söyleyeceğim. Leyla teyze neredesin?
Gel lan kız, şaka şaka. Şu açtığın at. Oha dur hele ben bir üstte çıkabilir miyim?
Göreceksin. Bu arada arkadaşlar kim mi?
Esma gel beni izle, o kadar kemik videosu dedin. Şimdi de beni izlemiyorsun ha.
Aa doğru. Ben oynamak istiyorum ama. Haşişit.
Bir yukarı.
Haşişit.
Bir yukarı daha çıkıyorum şu an.
Şunu bassana, şu daha hızlı gidiyor.
Yok. Onu. Oyunu bilmiyor, neden istiyorsun? Mal o özel güç.
Biliyorum canım. Ben bunu çok seviyorum.
Mal o özel güç. Gerizekalı bunlar da var ya. Uy bir üstte çıkamadım.
Ya Ahmet şu kardeşine bir şey söyle ya.
Ne yapayım?
Pis şeylerle uğraşıyor.
Allahu Ekber.
Neyse altına yapmış bezeyi çıkartıyordu.
Al. Oh susamıştım, iyi geldi.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim, öldü. Lan sadece bu kadar mı kırık var?
Denize geldim.
Kaska dağına çık. Ah, ah, ah!
250 TL.
Oturuyor ya. Sen altına itip.
Bak.
No.
Arkadaşlar gelin bir üst dünyaya gidelim. Lan bir susun mal gibi sabahtan beri. Bir üst dünya daha çıkıyoruz Esma.
Ne?
Evet, bir üst dünya daha geçiyorum. Çok yüksekten atlayacağım.
Şimdi bütün kemiklerin kırılır yani.
Evet. Bu merdiven ne alaka?
Evet, şuraya geçeceksin değil mi?
Evet. Bak oradan atlıyorlar.
Ay, oha.
Parasız dünyaya geçiyorum.
Ahmet, buraya mı girecek? Arkadaşlar.
Allah belanı versin. Geçemiyorum. Oyun izin vermiyor. Para ver öyle diyor. Allahu Ekber. Ananı sikeyim, kafa vurdum.
Oo.
Çimenlik ya buralar.
Oo.
Hasar vermiyor. Taşlar hasar veriyor. Biraz kum yiyeceğim. Aa, kum lezzetliymiş ha.
Acıkmış arkadaşlar. Oo, bayağı kırın.
Kafamı vurdum. Kafama bir bokum.
Ben bir saçımı toplayayım. Muhammed sakın beni ezme.
Araba aldık Muhammed'e. Akullü.
Evet hadi. Gelme bak, ayağımın dibindesin Muhammed.
Lan ne yapıyorsun? Ayağımı ne yapıyorsun? Döverim. Ne?
Hadi hadi hadi.
Muhammed.
Uy, taşlar da sürtülüyor. Kafam ya Esma sus. Play. Arkadaşlar nasıl çok süt içtim ve büyüdüm.
Daha bir şey soracağım Ahmet.
He he ho! 3 dakikam var. Hadi.
Ahmet.
Tüh, çimene değdi. Aa, kafamı vurdum.
Hadi.
Kafamı vurdum çimene. Çok sert. <laughs> Şimdi de taş yiyorum. Bak kafamda şey var. Kırmızılık. Kafamı vurdum.
Annem hala gelmedi. Bana şimdi çok kızar kızar gibime geliyor. Hadi hadi taşa gir.
Taş taş taş. Yes taş. İleri ama geri geri.
Oy.
Uy. Bayağı kemiğim kırıldı.
Oy.
Bayağı kemik kırıldı.
Suya gir, suya gir, suya gir.
Su su su. Susadım ya.
<laughs>
Elim kırılmış. Ayağım kopmuş.
Ayağı bayağı kötü kopmuş.
Lan gerçek hayatta ben bu oradan atlasam amına koyayım daha birinci metreden ölürüm.
Arkadaşlar bu arada küçükken anaokulundayken Ahmet'in ayağı falan kırıldı bazen. Kırılmış mıydı lan ayağın?
Kırılmadı ağrıdı.
Ağrımadı, bir kırmıştı.
Yürüyemiyordum.
Evet, yürüyemiyordu. Ben ona sandalyeli bir şeyler falan yapıyordum da o da yürüyemiyordu.
Mal o anaokulunda mı olmuştu?
Anaokulunda olmuştu Ahmet.
Sandalye vermemiştin orada. O ayağım kırılmıştı gerçekten. Sizin evde sandalyeyle yürüyordum.
Evet.
Pembe sandalye var.
O da benim sandalyem arkadaşlar.
Ha, taş gücü.
Hayır.
Çimene değiyorum ben hep ya.
Uf.
Ne şanslı adamım. Gerçek hayattan atlasam çimenler sayesinde ölmem lan.
Ay. Aa! Götüme vurma Muhammed.
Baksanıza gerçek hayattan atlasam böyle şeylerden kurtulurum.
<laughs>
Sen ona vuruyorsun diye o böyle yapıyor ha.
Yo, ben bir şey yapmadan alışıyorum.
Allahu Ekber!
Bağırma.
Sana.
Kulağım çınladı.
Az bir şey sıçtım da arkadaşlar. <laughs> Hadi hadi play.
Ah! Ah! Parmağım kırıldı. Ah!
He he ho!
Nasıl bir yer?
Taşa vuracağım. <laughs> Allah bak.
Oh.
Huy, kafamı vurdum bir.
Oh. Oh.
Hadi çimen nereden var? Şu adama koyacağım.
Koyamadım.
Adam ayakta.
Evet.
Adam, hayır Esma, adam buraya kadar yürüyerek gelmiş. Böyle düşmemiş.
Evet, geliyor. Geliyor.
Bok yürülüyor.
Yürünüyor.
Bok yürülüyor.
Sen yürü istiyorsan, ben yürüdüm bir keresinde.
En aşağı kadar.
Evet.
Bok yürümüşsündür. Bak şimdi nasıl yürüyeceğim. Bak. Tamam, harita değiştireceğim. Bakayım olacak mı? Oh, taşlardan yuvarlan. Hadi lan aşağı git. Hadi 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 hadi. Zıplıyorum şu an. Haritamı değiştireceğim bak.
Haritanı nasıl değiştiriyorsun Ahmet? Aa!
Şu an değiştirdim. Gelin lan burada. Esma gel lan.
Bir su içip geleceğim.
Aşağı inmeye çalışacağım. Aa bak şuradan inerim ha. İnşallah düşmez ha. Aha aha aha. Allah senin bin belanı versin piç. Kemiğim nasıl kırıldı amına. Yavaş yavaş yürümem lazım. Kafamı vurdum yere. Kolum kırılmış. Hem de arkadaşlar çok fena. Aşağı inmeye çalışıyorum. Esma gel.
Gördüm.
Gel bak iniliyor mu? Ben inmeye çalışıyorum. İndim. Allah senin bin belanı versin. Bak şu an en alt haritadayım. He he ho! Kafamı vurdum. Stop. Wow. Kaçıncı dünyaya geçeyim? 4. 4'e geçeceğim. Esma bak. Dünyaları böyle yapıyor. Gitti. Yine geri kaldı gibi. Atla, aktifleştir, aktifleştir. Aktifleştir. Ananı sikeyim. Oy. Kapıyı ört Esma. Amanı avradını. Anayoni avradını. Oha. Açmamam kapıyı. Arkadaşlar bir kemiğim kırıldı. Gel bak.
Toplamda 1600 TL kazanmışım. Bakayım harita satın alabiliyor muyum? Oha amına koyayım 500 şey. Hay aman sikeyim.
Hop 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 yavrum.
Taşlara doğru. Taşlardan yuvarlanacağım. Kafamı vurdum taşlara.
Ciniyer mi ciniyer?
Sus. Sus Esma, öldürürüm seni.
Aa!
Sus. Ya bu da var ya geberteceğim seni. Ne olur?
Bu
Arkadaşlar biz bu videonun sonuna gelelim. Çok uzun sürdü.
Bakın bir daha tekrarlıyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin için bu arkadaşlar.
Aa!
İntihar ediyorum. Çünkü 100.000 abonem olmadı.
Eğer buradan birine atlasaydı ona 100.000 like ve 100.000 abone gelirdi.
Ya sus bir.
Ama buradan ben atladığım için bana 100.000 like, 100.000 like abone gelmeyecek. Ay ay ay. Aa! Ay.
Hadi arkadaşlar. Videonun sonuna geldim. Artık yeter size de. Değil mi?
Evet arkadaşlar ama gerçekten de.
Hadi bye.